Şile'de denize girerken dalgalar biraz yükselse bile tedirgin oluyoruz ki rip akıntısında düşününce bu aslında gayet normal. Bu ürkütücü görüntülerse Avrupa'nın batı ucundan. Sörfle meydan okunan en büyük dalga rekoru Guinness şahitliğinde el değiştirdi.
Sıradan insanların kabusu olan manzarayla işte böyle dalga geçti. Burası Portekiz, Atlas Okyanusu, karadaki herkese meydan okur gibi. Dalgaların karşısına çıkmaya ise sadece Sebastian Steudtner cesaret etti. Alman sörfçünün cesur gösterisi sırasında Guinness yetkilileri de vardı. Şimdiye kadar sörfle üzerinde dengede durulmuş en büyük dalga 24 metre 38 santimetreydi. Şansının da yardımıyla 26 metre 21 santimetrelik dalgaya direndi. En küçük bir hatası spor hayatını dahi sonlandırabilir, dahası feci bir ölüme bile yol açabilirdi. Ama o dev dalgaya çok doğru bir yerden temas etti ve korku dolu bakışlar arasında Guinness Rekorlar kitabına girdi.